Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Roblox'ta bir oyun oynayacağız. Oyunun ismini tam olarak hatırlamıyorum. Evet, şimdi mavi takım olan bir futbol oyunu. Maç başlamış bile. Kaleye geçeyim. Oyunda kaleci olabiliyorsunuz ya da oyuncu olabiliyorsunuz. Kaleci de sadece şöyle bir hareket var, onu yap. Lan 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 lan, ne yapıyorsun? Manyak. Kilit mi? Anlamadım. Ben bir kaleci. Ben bir kaleci. Korudum. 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 İşte bu 1 metre. <laughs> Yani 1 metreden. Evet. 1 metreden gol attık. Hoppa. Hoppa. Gol. Ben atmadım ama yani asist yaptık. Uy. Devam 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 devam. Hoppa. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gol işte bu. Ne oldu? Ama 3'e tek oynuyor adam şimdi. Arkadaşları çıktı bir de. Yapacak bir şey yok ama. Bum. Sana kayar. Allah. Bana değil. Top çok değişik yerlere gidiyor. Hop. Sana gelecek, sana gelecek lan. Allah. Basmayı unuttum tuşa. Basamadım. Kay kay kay. Aha, iki adam oldu. Hadi. Bizimki bir özel güç kullandı. Vurdu. Ve gol. Orta açtı. Hadi bakayım.
Şimdi size tekrardan geçiyorum. Bum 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 bum. Bu sefer ben atacağım. Bu sefer ben atacağım. Hadi. Haydi. Bum. Allah. Bum. Lan niye vuramıyorum? Diken attım. Diken attım. Yiyin bakayım. Şu duvarı yiyeyim. Duvarları kullandım bu arada oyundaki. <clears throat> At ileri hadi. İleri at. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Oyun bug'a girmiş olabilir. Lan ne oluyor? Sürekli birileri ölüyor. Bu ne ya? Adam oynamıyor ki. Biz sabahtan beri kendi başımıza oynuyoruz. Ya ben atacaktım. Lan hayır. Adam gol atacak lan. Top nerede? Oh, gol attık gene. <laughs> Bom. Koş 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 koş. İlk ben. İlk ben, ilk ben, ilk ben. <laughs> Başlattım. Kırmızı bir anlamı. Aynen ama. Koş. Pislik alev açtı. Alevli top yaptı biz. Oha kardeşim. Yavaş atalım. Aha biz kazandık. 7-1 kazandık, hadi bakayım. Oh oh oh. Ağzım.
Bum. Yeni maç başlıyor. Maç başlıyor. Çiz yerlerine. Yerimizi aldık. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Hadi diken al. Al ben de bir diken. Bak. Hadi. Koş. Ya. Lan biz 3'e 2 oynuyoruz ama böyle olmaz. 3'e 2 oynuyoruz. 3'e 2 oynuyoruz, böyle olmaz. Alın bakayım şu dikeni. Koş koş koş, ben kaleye gidiyorum o zaman. Lan nasıl attı? Oha, adam şuna basılı tuttu bildiğin şuna. Attı. Ben de öyle yapacağım lan. Bum. Ha gidiyor. Allah kaleye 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 koş kaleye koş. Ametaya, Astaya, Asis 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 astaya, asistaya, asistaya, asis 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 asis. Gulu gulum, gulu gulu. Ne oluyor? Allah kafanıza vururum ha. Topa kaydım. Allah hayır. Hayır. Hadi. Ulan böyle duracağım. Nasıl? Ben anlamıyorum ya. Yeniyorlar abi. En baştan başlattıramaz. Vuracağım o topa. Vurdum. Piç öç. An.
Ya. Allah. Koş koş koş. Hayrına hayrına biri patlar belki. Ha. Kimse Allah. Patlamadı. Kurtardım. Allah. Onu kurtardık. Onlar kazanacak abi. Şunu. Dışarı lan ne oluyor? Lan hayır. Vur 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 vur. Ya vursana. Oğlum. Çok zor ya. Ama onlardan da biri ayrıldı ama şu kırmızılı bir ayrılsa çok güzel olacak. Süper. Lan pislik alev açtı ya. Hayır. Oha, onu nasıl atıyor ama? Bunu nasıl yapıyor ya? Mavi seç. Biz boku yemediniz mi? İnşallah iyi oynuyordur adam. İyi oynamıyorsa sıçtık çünkü. Koş koş lan lan anasının nikahı. Lan nasıl yapıyorsun onu? Çıkam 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 çıkam. Sü. Vur. Vur topa. Aha, 3 kişi olduk. Gol! İşte bu. Sonunda bir gol. Sonunda bir gol ya. Vallahi yenileceğiz ama. Attım. Lan ne yapıyorsun ya? Ya düz vurun şu topa ya. Heh. Güzel ama gene attık. Hayır, hayır.
Aha. Allah, adam alevli nasıl vuruyor? Yakalayamadık oğlum. Başaramadık abi. Niye başaramadık? Ya biz ya kendi adamım beni öldürdü ya. Bu nasıl iştir? Anlamıyorum. Ben çiş bok ye. Onlar da 8 metre. Uf. Hadi 3-4. Hadi bir 5 olalım be. Hayır, 8 saniye kalmış. Bir gol atmamız lazım. Bu adam çok yukarıdan vurabiliyor ya. Bir Aa. Ha, bomba. Manyak bomba atıyor. Ben kimseyim. Duvarını sana da yıkarım. Duvarım var, dinlemem, yıkarım ha. Adamlar duvar savaşı yapıyor ama. Hayrına hayrına gelir biri gider. Ya kırmızı seçti ya. Uf, mavi seçseydi keşke. Kurtarmak için burada bekliyorum. Vur. Vuracağım. Vurdum. Çabuk koş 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 koş. Vur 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 vur. Lan oğlum. Lan. Koş koş, ileri koş, ileri koş. Hayır hayır. Aha direkt. Aha direkt. Ya. Nasıl ya? Önüne geçti topun. Leş, tövbe estağfurullah. Ha, böyle oynamak daha iyi lan. Ha, 2-2 oynuyorlar.
Neyse. Bayağı uzamış. Ben de sizin konuşmayı unuttum arkadaşlar. Neyse, videomuz çok güzel oldu. Şimdi.